Bunu yemek için insanlar 3000 kilometre gidiyorlar.
Tabii tabii, çok şey bir tatlı.
Umarım gitmemize gerek kalmadan aynı lezzeti tatmış oluruz burada.
İnşallah.
Çok başarılı bir tatlı olmuş.
Çok güzel.
Efendim?
Çok başarılı bir tatlı olmuş.
Çok başarılı bir tatlı olmuş dedi Nigar.
Evet.
Aa, şaşırdık.
Evet, şaşırsın Nigar Hanım.
Ama şaşırılacak bir şey yok.
Hiç sorun değil.
Ben olan şeye olmuş, olmayan şeye olmamış derim.
Başarılı olmuş tatlı.
Evet, başarılı olmuş ve güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Beğendim.
Beğendiniz mi? Gerçekten çok şey yaptım şey.
Yani şok ettiniz beni gerçekten.
Gerçekten.
Gerçekten şok ettiniz.
Şu an bunları duymak beni gerçekten hani yarışmayı kazanmak ayrı bir şey.
Bravo. Çok gençsiniz.
Ben şu an çok çok mutlu oldum.
Çok gençsiniz, yeni evlisiniz.
Tabii ne güzel bir şey beğeni.
Yani bu genç yaşınızda böyle lezzetli bir tatlı ve zor bir tatlı başarmak gerçekten her yiğidin harcı değil.
Teşekkür ederim. Şöyle afiyet bal şeker olsun. Eşim de çok seviyor bunu ama artık bıktı. Yapma diyor cheesecake falan.
Yapma, 20 kilo aldırırsın yeter, biraz dikkat edin.
<laughs> Aynen. Tadına ben kendim de bakayım.
Gençler o kilolar güzel kolay veriliyor da yaş geçtikçe biraz zor.
Bilmiyorum.
Şimdi çok gençsiniz.
Zor, çok zor Zuhal Hanım.
Onun için dikkat edin.
Pilatesler, yürüyüşler artık yani yapıyorum.
Yapıyor musun?
Bir sene, 2 senedir
Yapacağız, dikkat edeceğiz.
Yarışmada
Ne yapalım?
pilates.
Sağlığımız için.
vermiş Sabahat Hanım
Evet.
Evet, Sebahat beğendi.
yarışmaya gelirken.
Nigar çok başarılı olmuş dedi. Oğuzhan 4 yerde yemiş yurt
Başarılı.
Madrid'dekine
Evet,
dışında.
benzemiş mi?
şöyle bekleme sürenizden kaynaklı
Tabii, bekleme
Tabii bu kadar oluyor.
ister istemez içerisinde bir belki
süresi.
Hafif bir sıvılık.
tabirimi hoş görün biraz cıvık gibi geliyor ama belki beklese soğusa o lezzete de
Hı hı.
Bir gün sonra çok başka oluyor.
ulaşabilir.
Evet, bir gün beklemesi lazım.
Cheesecake de öyle. San Sebastian.
Taze haliyle yenilebilecek belki en iyi hayatı.
Güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun. Yani bu hale getirebilmek için ben bunu tarifi kendim değiştirdim Zuhal Hanım.
Yiyorum halen güzel.
7 kere denedim. Bir kaşık un, bir kaşık un, az şeker çıkart, biraz un ekle.
Öyle mi? Bravo.
Bu hale kendim getirdim orijinal haline.
Bravo. Onur?
Kıvamı çok iyi. Beğendim.
Tadını beğendiniz mi?
Gayet başarılı.
Lezzeti?
Gayet güzel olmuş.
Harika.
Enes atlıyoruz ve açık oylamaya geçiyoruz.
Afiyet bal şeker olsun.
San Sebastian gerçekten yani bu süreç içerisinde çok başarılıydı. Dışarıda da yesem yediğime göre bu San Sebastian güzel yapılmıştı.
San Sebastian tatlısı bu süre içerisinde yapılabilecek en ideal kıvamdaydı. Başarılı buldum. Kendi yapıldığı orijinal yerinde de İstanbul'da tattığımız lezzetlerin arasında da kendini sattırabilecek bir tatlıydı. Tebrik ediyorum. Çok başarılıydı.
San Sebastian açıkçası benim gibi sık tüketen bir insan için gayet iyiydi. İçi pofuduktu. Ne kuru kalmıştı ne cıvık kalmıştı. Çikolata sosu biraz evet koyu olmuştu. Keşke çikolata sosuna birazcık da fındık parçaları eşlik etseydi daha da iyi olabilirdi.
En az 8-9 bekliyorum. Herkes yemeklerime bayıldı. Nigar Hanım zaten dolmuş dolmuş gelmiş. Kıskançlığından çatladı. Neden puan kıracağını bilemediği için her şeye saldırdı. Ona yorum yaptı, buna yorum yaptı. Ne yaptı? Herkes beğenince en son utandı. Tatlınız çok güzel olmuş dedi. Suratı düştü, suratı kıpkırmızı oldu. O yüzden bana bu yorumları duymak bile çok iyi geldi. Çok mutlu oldum. Umarım hak ettiğim puanı verirler. En az 8-9 bekliyorum.
Evet, büyük finale bir gün kala Selin yarıştı. Şimdi ona puan vereceksiniz. Eksik yok ama yine de hatırlatayım. 3 ile 10 arasında bir puan kullanacaksınız sevgili yarışmacılar. Buyursunlar, siz yazmaya başlayın. Ben de her zamanki gibi menüsünü bir hatırlatayım. Kremalı sebze çorbasıyla başladı Selin'in menüsü. Ara yemek olarak sucuklu kaşarlı pide geldi. Yanında soğanlı bir meze vardı. Ana yemeğimiz kaburgaydı, iç pilavlı. Yanında tulum peynirli yeşil salata eşlik etti. Son olarak da çikolata sosu San Sebastian tatlısı yedik. Sizler de yazdınız gördüğüm kadarıyla. Değiştirmek isteyen var mı puandan emin olmayan?
Hayır, eminim.
Yok, eminim.
Herkes emin. Peki, herkes puanlarını yazdı. O zaman sana da döneyim. Selin, kaç puan bekliyorsun yemeklerine?
Zuhal Hanım, arkadaşlarımın geneli, genel anlamda menümün tamamını beğendiler. Salata ve pilav dışında kötü bir yorum almadım.
Almaz.
Bazı etin yağlı olduğunu söyleyenler de oldu ama kuzu böyle olur. Yani kuzu yiyen yağlı yiyeceğini bilir.
Yani benim izlenimim bu hafta en çok olumlu eleştiri alan, yorum alan sendin.
Beğenilen menü.
Ama tabii bilemeyiz puanlara ne kadar yansıdı.
Ben en aşağı 9 bekliyorum Zuhal Hanım.
Bazıları yiyor yiyor puan da vermiyor. En aşağı kaç?
İnşallah öyle bir şey yaşamayız. 9 bekliyorum.
Oo, iddialı. Oo, bakalım öyle mi olacak? İlk olarak da Oğuzhan'ın puanını göreceğiz bugün. Evet Oğuzhan, aç ve söyle lütfen yüksek sesle.
Benim puanım 8.
Oo, güzel, kapatabilirsin.
Teşekkür ederim. Hakkaniyetli bir puan oldu. Çok teşekkür ederim.
Bravo.
Afiyet bal şeker olsun.
Elinize sağlık.
Çok da güzel.
Afiyet olsun.
Şu anki en yüksek puan bugüne kadar gördüğümüz bu hafta için. Bakalım Onur'dan kaç puan gelecek? Onur, sen de paylaş lütfen verdiğin puanı bizlerle.
Benim de puanım 8, sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
8.
Çok şaşırdım. Teşekkür ederim.
Niye?
Ne bileyim hani yarın kendi günü ya, belki vermez diye düşünmüştüm.
Beğendi. Ya da tam tersi de olabiliyor bazen.
O da olabilir tabii ama daha kendi de yarışmada. Yarın da göreceğiz. Kendi şansı da devam ediyor. Ama çok teşekkür ederim hakkaniyetli olduğu için. Afiyet bal şeker olsun.
Bravo, evet.
Rica ederim.
Nigar'dan kaç puan bekliyorsun?
Söyleyeyim mi Zuhal Hanım?
Söyle.
Maksimum 5.
Evet, Nigar'cığım sen de aç ve söyle lütfen puanını.
Evet. Benim puanım 7.
Bak, vallahi bravo.
Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım.
Zuhal Hanım, ben hiçbir önce de söylemiştim.
Efendim Nigar.
Yorumu ve puanı kişiselleştirmiyorum.
Bravo.
Burada yarışmadayız. Hakkaniyetli puan vermemiz gerekiyor. Sadece yorumlarından ve tavrından dolayı çok
Teşekkür ederim kendisine.
Niye bana teşekkür ederim tavrını.
kırıldım.
Yok, kendisine teşekkür ederim diye söyledim.
Evet.
Sana teşekkür ediyor.
Tavrına ve bana karşı olan davranışlarına çok kırıldım.
Eğer sizi kırdıysam özür dilerim.
Nigar Hanım, siz hiçbir şeyi beğenmediniz.
Hayır,
Neden 7 verdiniz?
nasıl beğen? Bir tek ana yemeğini beğenmedim. Diğer çorbayı beğen.
Çorbayı da beğenmediniz.
Hayır. Sebzeleri fazla dedim ama tadı güzel dedim, kıvamı yerinde dedim.
Bu arada özür diledi senden.
Yorumlarınız hiç yedilik değildi.
Duydun mu?
Aynen, eğer kırdıysam dedim özür dilerim. Ben siz beğenmemeye odaklı geldiğiniz için buraya ben de size aynı tavırla geldim ki
Evet.
Ama
Puan şöyle
alevlendi.
öyle bir puan vermiş. Vallahi bravo.
puanı aldıktan sonra tabii ki özür diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben eğer düşük puan verseydim acaba özür diler miydiniz?
Vallahi şöyle bir şey de olabilir. Şimdi beni pişman etmeyin.
Diler miydi? Tabii.
Tabii ki.
Tabii birinci olamayacağınızı yarışmacıların puanıyla sizi tenzih ediyorum Zuhal Hanım. Anladığınızda rezil olmamak adına kendinizi rezil etmemek için de yüksek vermiş olabilirsiniz.
Bak burada bakın puan bana ait.
Şimdi beni pişman etmeyin özür dilediğime lütfen.
Burada size şimdi bakın rezil olmakla şimdi düşük puan vermek demek rezil olmak demek değil.
Lütfen beni pişman etmeyin. Ben kötü niyetli olmadığınızı... Hayır, siz birinci olamayacağınızı anladınız.
Bence bakın ne alakası var?
Tepki toplamamak için, kısasa kısası yaptım dememek için.
Şimdi ben birinci olmadığımı anlasam size 4 verirdim, 5 verirdim. Bana ne verdiyseniz onu verirdim size.
Tamam Nigar Hanım. Ben her durumda sizden özür dilerim. Büyüklük bende kalsın. Verdiğiniz puan için teşekkür
Sen de
Ya böyle özür dilemek olmaz.
ederim. Zuhal
diyorsun sonra özür diliyorsun.
Bakın
Gene
Hanım, ben büyüklük bende kalsın diye diyorum. Ben onun stratejisini söylemeye çalışıyorum.
Selin Hanım, bakın bu denli özür dilemek hiçbir büyüklük de olmuyor.
Bu da olabilir diye. Ama siz bana iyi bir puan verip ardından saldırır gibi gelirseniz benim özrüme karşılık benden bu şekilde cevap alın. Ben
Ben size
gene olmaz.
hiçbir şeyin altında kalmam.
saldırmadım. Ben saldırmadım.
Ben bugüne kadar hiçbir kimsenin altında kalmadım.
Bakın siz benim yüksek puan benden yüksek puan aldığınızı görünce özür dilerim dediniz ve yumuşadınız.
Lafının altında kalmadım. Yine kalmam. Hayır, siz kırdım dedikten sonra ben öyle söyledim.
Kimseye yaramadı bu. Ne senin hoşuna gitti bu şekilde verilen puan ne onun özür hoşuna.
Zuhal Hanım kırıldım dediği için öyle söyledim. Sonuçta bir hanımefendi kırılmasını istemem diye. Yoksa puanla alakası
Kimse kimseyi kırmasın
Baştan
yok.
tabii ki.
Evet.
kırmayacaktınız o zaman.
Peki.
Siz de çok üstüme geldiniz.